Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir zamandan sonra yeni bir Shadow Fight 2 videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight 2 videosunda yeni güncelleme ile beraber gelen yeni yeraltı katman 4 ikinci boss olan Satürn'ü sizlerle beraber oynuyor olacağız. Daha fazla Shadow Fight 2 videolarının gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Bu arada sevgili arkadaşlar, size bir açıklama yapmam gerekiyor. Sevgili dostlar, Satürn'de değişik bir olay var. Bazen böyle görsel bug yüzünden böyle gözükmediği vesaire falan oluyor. Hatta normalde bu videoyu dün yükleyecektim ama maalesef Satürn'ün böyle gözükmemesi yüzünden videoyu çekememiştim. Bu sorunun çözümü ne diye soracak olursanız da oyunu silip tekrardan yükleyin. Düzelmezse de arada gir çık yapıp tekrar tekrar bakın. Bazen böyle geliyor, bazen gidiyor. Hazır fırsatı da yakalamışken daha fazla oyalanmadan da hemen hızlı bir şekilde Satürn'ü oynamaya başlayalım. Önce kazanacağız. Kazandığımızda gerçekleşen diyalogları okuyacağız. Ardından da kaybettiğimiz zaman ne oluyor? Bunların da diyaloglarını sizlerle beraber okuyacağız. Haberiniz olsun. Hükümdarımız Patrick yıllar boyunca portalı inceledi. Sonra bir gün kendi içine kapandı. Daha sonra dikilitaşı dikti. Ve o da dünyamıza bir şey yaptı. Ama bunun bizimle ne alakası var? Yani cezasından kaçtı. Ve seni parmağında mı oynattı? Harika. Patrick'in minyonlarını seçerken daha dikkatli olması gerekiyor. Uzaklara mı gidiyorsunuz çocuklar? Hapishaneme kendi özgür iradenizle geldiniz. Bunun cesaret mi yoksa aptallık mı olduğunu merak ediyorum. Sen uzun boylu olan, cevap ver. Binlerce kez özür dilerim Leydim. Ancak Lazarus'u serbest bırakmalıyız. Lütfen bize onun hücresini gösterin ve biz de sizi daha fazla rahatsız etmeyelim. Diyor ve hadi bakalım başımıza neler gelecek. Umarım direkt olarak Akın'ı falan bulur bu arada. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaklaşık bir dakika falan sürdü bu arada bir şey yapmam, akını bulmam. Yani akın bulmak biraz zor olabiliyor. Onun bilgisi şimdiden vereyim. Hadi bakalım. İlk defa Satürn'e karşı oynuyor olacağız. Alev sopaları gibi bir silah kullanıyor bu arada. Hasar almıyor. Çoğu zaman hasar almıyor yani. Şöyle bir küre atalım. Oha, var elektrik atıyor. Alev sopaları dedim. Elektrik atan versiyonu. İyiymiş abi. Keşke özelliğimiz boşa gitti. Kalkanından ötürü. Şöyle bir tık. Şöyle bir suplex. Oğlum ne oldu lan? Bug oldu galiba orada. Blok kırması var. Normal. Blok kırması çok normal. Sonuçta Vortex'ten itibaren her yeraltı boss'u blok kırabildiği için Satürn'ün de kırması anormal bir durum değil. Alıştık artık. Ama fena olmayan bir hasar da verdik ya. Kafasına vurduk bu sefer. Çok iyi. Bir tane daha atayım şöyle. Testere atıyor. Aynı Drakaina gibi. Oha bu arada. Az önce ne yaptığını gördünüz mü? İki tane böyle alev toplu tabanca ateşledi. Yuh. O neydi lan öyle? Neyse abi. Şöyle ben hemen bir cevher basayım, tekrar oynayalım. Malum biraz videoyu uzatma amaçlı. Satürn'ü de görme amaçlı.
Zaten bir kere kazanacağız. Ondan sonra da böyle oynamak için oynayacağız. Bakalım kaybettiğimiz zaman bize ne diyecek. Bu arada arka plan falan da arkada böyle bir ejderha gibi bir şey var. Duvarın sağ tarafında gördüğünüz gibi. Bayağı güzel bir arka plan orada. Bir de kritik hasar azaltması da var. Bu arada Satürn'ün başka hangi özellikleri var bilmiyorum. İlk defa sizlerle beraber oynuyorum çünkü. Yorumlar kısmına yazarsınız. Ve kullandığım hileyi merak edenler için de isterseniz kanalda zaten bulabilirsiniz. Son çektiğim hile videosunu falan kurarak da direkt olarak kurup Satürn'e karşı falan oynayabilirsiniz. Onun da bilgisini vereyim size. Gösteren alanda sağlığın azalır. Okey. Kuralları da görüyoruz aynı zamanda böyle. Oha! Oha! Yani dövmeydin keşke böyle beni. Ben bir tane daha kür atacağım. Bana ne? Çünkü neden olmasın? Evet, bayağı sağlam dayağımızı yedik bu sefer. Ne kadar onaylı mücevher varsa harcadık bu arada. Neyse ben biraz bekleyeyim, kaldığımız yerden <laughs> devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hasarımız yeterli olduğu için 2K vurduk zaten toplam. Satürn'ü bitirebiliyoruz. Evet, baş aşağı hareket. Neyse ki baş aşağı harekete ciddi oranda alıştım ben bu oyunda. O öfkeyle beraber bayağı bir vurduk. Ama kritik hasar azaltması olduğu için çok fazla hasar veremedik. Yani yine fena olmayan bir hasar vurduk da yeterli değil. Evet, gördüğünüz gibi bu arada her yeni yeraltı boss'unda canlar genel olarak biraz daha yüksek oluyor. Onu fark ettim. Eskiden tek küreyle tek atabiliyorduk böyle az bir şey vurduktan sonra. Artık yapamıyoruz onu. Ve hasar almama olayı da kalkıyor aynı zamanda. Kalkan canını aldıktan sonra. Evet, ne verdi abi? Tenebris anahtarından verdi. Şifa iksirinden bir tane. Orta boy küreden de 3 tane verdi. İkinci sırada olsak neler neler verirdi. Evet. Sözlerini sana yutturacağım. Hem de arkadaşlarının gözünün önünde. Hapishanemden çıkmanın tek yolu daracağından geçiyor. Dar ağacından geçiyor. Önce kim ölmek ister? Lazarus'u asla bulamayacaksınız. O alçak herif hapishaneden kaçtı ve bataklıklara gizlendi. Siz de mi yok olmak istiyorsunuz? Öyleyse onun peşinden gidin. Yani cezasından kaçtı. Ve seni parmağında mı oynattı? Harika. Patrick'in minyonlarını seçerken daha dikkatli olması gerekiyor. Aynı şeyi bir daha söyle bu arada. Bataklıklarda ne var ki? Satürn onlardan korkuyla bahsediyor. Onun gibi acımasız bir savaşta tehlikeli bir kaçağın peşine düşmediyse. Emir emirdir. Ama yine de hayatım benim için çok kıymetli. Ayrıca bu asiller liderleri olmadığı sürece Patrick için bir tehdit oluşturmuyorlar. Onlar yalnızca hayat takımı. Ah. O halde yolumuz bataklıklara gidiyor. Umarım Lazarus gölgenin dikili taşıyla nasıl bir bağlantısı olduğunu ve Patrick'in neden bu dünyayı ölüme mahkum ettiğini anlatır diyor. Yani yeraltı dördüncü katmanın son kısmı böyle bayağı tehlikeli, hiçlik gibi böyle bataklıkta geçiyor olacak gibi. Kazandıktan sonra diyaloglar bu şekilde. Şimdi tekrardan biraz daha hem Satürn'e karşı oynayalım. Bu sefer küre falan kullanmayacağım. Hem süre biraz daha uzar videonun. Hem de kaybettiğimizde nasıl diyaloglar oluyormuş onu sizlerle beraber göreceğiz. Videoyu durduruyorum. Akım bulduktan sonra kaldığımız yerden devam ediyor olacağız.
Evet arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer akım bulmak biraz daha uzun sürdü. Zaten ben baştan söylemiştim, akım bulmak biraz uzun sürüyor. Bir de yeni boss falan. Aynı zamanda bir de üstüne bug falan da olduğu için sürekli boss bazen gidiyor. O sebepten de ötürü olarak daha da zor oluyor tabii akım bulmak. Ama bu sefer bulduk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada Satürn bayağı eşek sudan gelinceye kadar dövdü bizi. Öldük mü? Ölmedik, ölmüş kadar olduk. Bir büyü atsaydım. Bir vursaydım şöyle bir. Ulan suplex yapıyorum. Bug oluyor bu arada saçma sapan. İkidir aynı şey oluyor. Acaba Satürn'e özel bir şey mi yoksa genel bir bug mı? Onu da yorumlar kısmına yazarsınız arkadaşlar. Ben şöyle bir tekrardan. Şöyle bir suplex. Güzel bir hasar verdik. Bu arada kafadan hasarı yiyor. Vücuttan bazen böyle hasar yemiyor tılsımından dolayı. Aynı Shogun'da falan olduğu gibi. Carcer'da falan olduğu gibi. Ama Carcer kafadan da hasar yemiyordu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. 252 vurduk, aslında hiç fena değil. Yani Satürn doğru düzgün hasar vuramadığı için de tabii bu biraz etki sağladı. Maşallah bu arada bu nasıl bir hasar değeri. 40 milyonluk kupası var. Tek başına 4.5K vurdu, yani normal. Biz küre kullanmazsak %100 olarak kaybedeceğiz. Neyse, tekrardan sürenin dolmasını bekleyeceğim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz şu anda. Çok hızlı bir şekilde. Gizli sağlık çubuğu bu sefer. Yani zaten 2-3 vuruşta öleceğimiz için hemen hemen. Eğer böyle Satürn doğru düzgün böyle vurursa falan. Hatta bazen tek bile yediğimiz oluyor. Carcer tek atıyordu mesela genellikle. Kader tek atıyor. Duruma bağlı olarak Drakaina tek atabiliyor. Yani böyle acayip saçma sapan tek atan bosslar da var. Ama en azından Satürn öyle boss değil. Buradaki bosslar birazcık daha dengeli böyle. Buradaki en büyük fark 5-6 kişi yerine maksimum 4 kişiyle oynayabiliyorsun. Zorluğu orada yani. Hani genel olarak vurmamız gereken hasar daha fazla. Ama hasar vurma şeyimiz daha fazla. Lüksümüz daha fazla genel olarak. Ama tılsımlardan dolayı tabii ki de daha zor oluyor. Ama dediğim gibi 4 kişi oynuyoruz. Zaten en büyük zorluk o. Slava yine 4.5K civarı bir şey vurdu. Ve tabii şey bayıldı. Satürn bayıldı ve bu sefer kaybetti. Daha güzel bir hasar verdik. En azından gelişme var. Neyse bakalım kaybettiğimiz zaman nasıl bir diyalog gerçekleşiyor. Hadi bakalım. Bu kadarı yeter. Lazarus sizin gibi işe yaramazlarla işbirliği yapıyorsa Patrick için bir tehlike yok demektir. Defolun buradan veletler. Listemde yoksunuz. Oha, Satürn bizi baya baya aşağıladı lan. Ciddi ciddi aşağıladı bizi. Neyse sevgili arkadaşlar, kaybettiğimizde de böyle bir diyalog gerçekleşiyormuş. Yeraltı 4. katmanın 2. boss'u Satürn'de bu şekilde. Umarım 3. boss gelene galiba Lazarus gelecek bu sefer. Emin değilim. Çünkü Lazarus'tan çok fazla söz ediliyor.
O sebepten ötürü olarak bakalım o nasıl bir boss olacak. Satürn genel olarak evet iyi bir boss falan ama aşırı derecede güçlü değil. Bekçi daha kanser mesela. Onun yaptığı büyü vesaire falan daha kanserdi. Daha anlaşılmaz. Tahmin edilmesi daha zordu. Satürn biraz daha böyle savaşçı, böyle dengeli boss ama en azından savaşması kesinlikle çok daha keyifli boss. Onu söyleyebilirim yani. Drakaina evet kendisinden bence daha güçlü ama Drakaina ile savaşmak ciddi bir işkence. En azından Satürn tam olarak o işkence hissiyatını vermiyor. O açıdan bence iyi bir boss benim için artı yani. Neyse sevgili arkadaşlar, ben yavaştan videoyu sonlandırıyorum. Eğer ki dediğim gibi bu hileyi yapmak isterseniz de kanalda zaten videosu var. Onun da bilgisi tekrardan vereyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından başka serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.